Okyanuslar dünyamızın kalbidir. Onlar olmasaydı yaşamın nasıl şekilleneceğini hiç düşündünüz mü? Okyanuslar iklimimizi dengeler. Onlar olmadan sıcaklıklar aşırı değişken olurdu. Kutuplar erir, çölleşme artardı. Düşünsenize, gökyüzü her zaman mavi değil, gri ve kasvetli olurdu. Okyanuslar milyonlarca canlıya ev sahipliği yapar. Balıklar, mercanlar, deniz kuşları hepsi yok olurdu. Besin zinciri çökerdi. İnsanlar deniz ürünleri olmadan sağlıklı beslenemezdi. Okyanuslar oksijenin büyük bir kısmını üretir. Onlar olmadan nefes almak zorlaşırdı. Birçok kültür okyanuslarla şekillendi. Efsaneler, mitolojiler, sanatlar hepsi onlardan beslenir. Okyanuslar keşiflerin kapılarını açtı. Seyahatler, ticaret, iletişim hepsi okyanuslarla mümkün oldu. Okyanuslar yoksa dünya sessiz ve boş bir yer olurdu. Hayatın ne kadar değerli olduğunu anlamak için okyanusların varlığını düşünmek yeter. Okyanuslar yaşamın kaynağıdır. Onları korumak hepimizin sorumluluğudur.